Güreş. Güreş, uygulayıcılarının birbirlerine vurmadan rakiplerini yenmeye çalıştıkları bir dövüş sanatı ve dövüş sporudur. Tarihteki en eski sporlardan biridir ve kökenleri Fransa'daki mağara çizimleri aracılığıyla yaklaşık 15.000 yıl öncesine dayanmaktadır. Güreş, perçinleme dövüşü, fırlatma ve indirme, eklem kilitleri, iğneler ve diğer yakalama tutuşları gibi farklı yakalama tipi teknikleri içerir. Birçok farklı güreş tekniği dövüş sanatlarına, dövüş sporlarına ve askeri sistemlere dahil edilmiştir. Greco-Romen güreşte yalnız belden yukarısıyla güç uygulanabilirken serbest stilde vücudun tamamı oyuna dahil edilebilir. 4 hakemin aynı anda takip ettiği güreş karşılaşması esnasında oldukça sıkı ve disiplinli kurallar uygulanır. Güreşin temel amacı rakibin iki omzunu birden mindere yapıştırıp rakibi tuş ederek ya da 10 puan öne geçerek mücadeleyi kazanmaktır. Rakibin saçını, kulağını ya da mayosunu çekmek faullü hareketler arasındadır. Yağlı güreş. Yağlı güreş geleneksel bir Türk sporudur. Güreşçiler vücutlarına yağ sürerek güreştikleri için bu şekilde adlandırılır. Bu geleneksel güreş çeşidinde kıspet adı verilen özel bir deri pantolon giyen güreşçilere pehlivan adı verilir. Bol zeytinyağıyla yağlanan pehlivanlar açık havada çimen üzerinde güreş tutar. Yağlı güreşin olmazsa olmazlarından birisi kapışmaların dua ile davul zurna eşliğinde yapılmasıdır. Cazgır olarak adlandırılan sunucu pehlivanları er meydanına davet edip seyircilere takdim ettikten sonra iki yiğit çıkmış meydane, ikisi de birbirinden merdane şeklinde hemen hemen herkesin bildiği duaya başlar. Cazgır duasını bitirdiği andan itibaren pehlivanlar ahenkli bir biçimde ellerini ve kollarını sallayarak peşrev denen hareketi yapmaya başlarlar. Ardından sol diz üzerine çökülerek sağ el sırasıyla yere, dize, dudağa ve alına 3 defa değdirilir. Bu pehlivanların seyircileri selamlama şeklidir. Sırt üstü getirmek geleneksel yağlı güreşlerinin en çok bilinen ve en temel kuralıdır. Rakip ayaktayken sırt üstü düşürülerek veya yerdeyken sırt üstü çevirerek tuş yapılmasına denilir. Rakibini yere oturtmaya açık düşürmek adı verilir. Rakibin sırtı yere gelmemiş olsa dahi yan pozisyonda ya da arkaya doğru düşerse güreşi kaybetmiş sayılır. Aikido. Aikido modern bir Japon savaş sanatıdır. Japonya'daki diğer savaş sanatları gibi aikido sadece kendini korumak için değil, aynı zamanda ruhsal gelişim için de bir öğretidir. Bu dövüş sanatı, savaşçının saldırganı etkisiz hale getirmek yerine saldırganın enerjisini kullanarak onu kontrol altına almayı hedefler. Aikido'nun temel felsefesi şiddet içermeyen bir çözümle karşılaşan her türlü saldırıya uyum sağlamayı ve onu etkisiz hale getirmeyi içerir. Aikido eğitimlerinde 3 tip silahın eğitimi temeldir. Bunlar Jo, Bokken ve Tanto'dur. Aikido öğrencilerine Aikidoka denir. Aikido'nun eğitimi genellikle partner çalışmaları üzerine odaklanır. Öğrenciler birlikte çalışarak farklı saldırıları ve teknikleri öğrenirler. Antrenmanlar genellikle giyilen özel bir kıyafet olan giy ve bir mat üzerinde yapılır. Judo. Judo, fiziksel gücün değil tekniklerin ve zekanın üstünlüğünü vurgulayan bir dövüş sanatıdır. Jigoro Kano tarafından Japonya'da geliştirilmiştir ve temel amacı rakibi yere atarak veya onu kontrol altına alarak maçı kazanmaktır. Judo, yumuşaklık prensibine dayanır, yani rakibin gücünü kullanarak onu yenmeyi hedefler. Judo'nun giysisi judogi olarak adlandırılır ve genellikle beyaz veya mavi renktedir. Sporcular giysiye obi denilen ve derecelerini belirten bir kuşak takarlar. Judo yaparken özel olarak tasarlanmış diyatashi adı verilen ayakkabılar da kullanılır.
Bir judo maçında kullanılan temel teknikler atış teknikleri, yerde yapılan teknikler ve vuruş teknikleri olarak 3 gruba ayrılır. Atış teknikleri rakibi atmak veya devirmek için kullanılır. Yerde yapılan teknikler rakibi kontrol altına almak veya pes ettirmek için yerde çeşitli kilitleme ve kontrol tekniklerinin uygulanmasını kapsar. Vuruş teknikleri ise rakibe darbeler veya vuruşlar uygulamak amacıyla kullanılan teknikleri içerir. Judo genel olarak 3 ila 20 dakika arasında değişkenlik gösteren süreler içerisinde yapılır. Rakibin sırt üstü yatırılması gerekir ve rakibin ayağa kalkması için 30 saniyelik süresi vardır. Diğer bir galip gelme yöntemi ise rakibin kollarını bükmek suretiyle boyun bölgesinden kavramaktır. Daha sonra rakibin pes etmesi beklenir. Karate. Karate, silahsız savaş sanatı için yaygın kullanılan kısaltılmış terim olup silahsız elin sanatı anlamına gelmektedir. Çin dövüş sanatlarının etkisi altında yerli Ryukyuan dövüş sanatlarından gelişmiştir. Modern karate öncelikle yumruk ve tekme kullanan bir vuruş sanatı olsa da geleneksel karate aynı zamanda fırlatma ve eklem kilitleme tekniklerini de kullanır ve karate yapan kişiye karateka denir. Zen Budizmi ve Japon kültürüyle yoğrulan karate, kişinin kendisini bedensel ve zihinsel olarak eğitmesi ilkesi üzerine kurulu eğitim sistemi sayesinde insanı şiddetten uzaklaştıran, barışçıl duygular beslemesini sağlayan bir disiplindir. Japon dövüş sanatları, Çin dövüş sanatları ve Kore dövüş sanatlarında önemli yere sahiptir. Karatenin temel ilkeleri Kihon, Kata, Kumite ve Dojo Kun'dur. Kihon temel vuruşlar, bloklar, çekişler ve diğer hareketlerin pratik edildiği bölümdür. Kihon, karatenin temelini oluşturur ve diğer tekniklerin temelidir. Kata, belirli bir sırayla yapılan karmaşık teknik kombinasyonlarıdır. Kata, bir dövüş durumunu simüle eder ve öğrenciye tekniklerin uygulamasını, dengeyi ve akışı öğretir. Kumite, iki karatecinin karşı karşıya geldiği ve kontrollü bir şekilde dövüştüğü bölümdür. Dojo Kun, antrenman salonu içinde ve dışında izlenmesi gereken etik kuralları ifade eder. Karate'de derecelenme kuşaklarla belirlenir ve toplamda 7 kuşak vardır. Bu kuşaklar beyaz ile başlar ve tecrübe kazandıkça kahverengi ve siyaha doğru devam eder. Bu iki kuşak arasında ise beyazdan sonra olmak üzere sırasıyla sarı, turuncu, yeşil, mavi ve kahverengi kuşaklar yer alır. Renkli kuşaklar öğrenci seviyeleri, siyah kuşak da ustalık seviyesini belirtir. Taekwondo. Taekwondo, Güney Kore kökenli bir savunma ve dövüş sporudur. Bu spor temel olarak vuruş ve tekmelerle savunma tekniklerine dayanır ve disiplinli bir şekilde çalışılarak fiziksel ve zihinsel gelişim sağlamayı hedefler. Sporcular üstlerinde özel tasarlanmış bir kıyafet olan ve dobok olarak da bilinen bir tür taekwondo elbisesi giyer. Maçlar bir hakem tarafından yönetilir ve vuruşlar önceden belirlenmiş alanlara yapılır. Yaygın vuruşlar arasında düz, yan ve ön tekmelerin yanı sıra el vuruşları yer alır. Savunma da oldukça önemlidir ve savunma teknikleri arasında bloklama, ekleme ve kaçırma gibi metotlar yer alır. Maçların sonucu hakemin verdiği puanlama sistemine göre değişir. Tekvando'da 10 kuşak bulunur. Bu kuşaklar sporcuların gelişimlerine ve becerilerine göre ilerledikleri aşamaları temsil ederler. En düşük seviyede beyaz, en üst seviyede ise siyah kuşak vardır. Muay Thai.
Muay Thai, Tayland'da ortaya çıkan ve Tayland boksu olarak da bilinen dövüş sanatıdır. Başta Tayland olmak üzere Myanmar, Kamboçya, Laos gibi Güneydoğu Asya ülkelerinde uygulanır. Yumruk, diz, dirsek ve tekmelerin kullanıldığı oldukça sert bir dövüş sanatıdır. Diz, dirsek, yumruk ve tekme vuruşlarından dolayı 8 organ dövüşü olarak da adlandırılır. Eğitimi geleneksel olarak kamplarda yapılır ve uzun saatler süren antrenmanları içerir. Antrenmanlar gösteri amaçlı Ram Muay adı verilen ritüellerle başlar ve Wai Kru ile sona erer. Muay Thai dövüşleri genellikle 5 round şeklinde yapılır. Roundlar 3 dakika sürer ve aralarında 2 dakikalık dinlenme süresi vardır. Puanlama, teknik beceri, etkili darbelerin kullanımı ve rakibi kontrol etme yeteneği gibi faktörlere dayanır. Kung Fu. Kung Fu, Çin kökenli bir dövüş sanatıdır ve binlerce yıllık bir geçmişe sahiptir. Çin'de farklı okullar ve gelenekler tarafından geliştirilmiş ve zamanla çeşitlenmiştir. Kung Fu'nun temel felsefesi vücut ve zihin bütünlüğü üzerine kuruludur. Genellikle yumruk, tekme, dirsek ve diz gibi vücut parçalarının kullanımıyla çeşitli saldırı ve savunma tekniklerini içerir. Esneklik, denge, güç ve hız gibi fiziksel özelliklerin geliştirilmesi üzerine odaklanır. Ortaya çıkışı ve gelişimi temelde Budizm ve Taoizm gibi felsefi ve dini öğretilere dayandığı için kendine has bir kültürü ve felsefesi de zaman içinde gelişmiştir. Çin'de yapılan kültür devriminin ardından Kung Fu yerine Wushu adı tercih edilmektedir. Kung Fu'nun birçok farklı stili ve okulu vardır. Her stilde farklı vurgular ve teknikler bulunabilir. Örneğin Shaolin Kung Fu, Wing Chun, Tai Chi Chuan, Wushu gibi farklı stilde gelişmiş ve popüler olanları mevcuttur. Kung Fu kuşak sıralaması da tıpkı diğer dövüş sporlarında olduğu gibi beyazdan siyaha doğru aşamalı bir şekilde ilerler. Beyaz en alt seviyeyi ifade ederken siyah ise zirveyi temsil eder. Jujutsu. Jujutsu Japonya kökenli bir uzak doğu dövüş sanatıdır. Samurayların savaşlarda silahsız kaldıklarında kullandıkları tekniklerle ortaya çıkmıştır. Rakibin saldırısından faydalanarak vuruş, kırış, fırlatma, boğma ve kilitleme tekniklerinden oluşmaktadır. Uzun ve çok tekrara dayanan bir sistemi vardır. Genel amaç güç kullanmadan uygulanan tekniklerle rakibi etkisiz hale getirmek olduğundan güç gerektirmeyen bir sanattır. İlk olarak 800'lü yıllarda Daito Kalesi'nde öğretilmeye başlanmıştır. Daitoryu stilinin adı da bu kaleden gelmektedir. Daitoryu stilinden Hakkoryu stili, ondan da Kokodoryu stili doğmuştur. Judo, aikido, hapkido gibi savunma sanatları jujutsu tekniklerinden yola çıkılarak üretilmiştir. Kenjutsu. Kenjutsu, Japon kökenli bir dövüş sanatı ve kılıç kullanma sanatıdır. Japonya'nın savaş dönemlerinde samuray sınıfı tarafından kullanılan ve geliştirilen bir savunma sanatı olarak ortaya çıkmıştır. Kenjutsu genelde bir partnerle çalışılan formlardan oluşan bir idman yapısına sahiptir. Kata adı verilen önceden düzenlenmiş hareket dizileri yardımıyla teknikler öğretilir. Solo olarak ve bir veya daha fazla kişiyle yapılan kata çeşitleri bulunmaktadır. Birden fazla kişiyle yapılan katalara kenshi kata denir ve kenjutsu öğrenen kişiye kenshi adı verilir. Kenjutsu çeşitli kılıç tekniklerini içerir. Bu teknikler farklı saldırı ve savunma pozisyonlarını, kesme ve delme hareketlerini, kılıcın kullanımını ve rakibe karşı stratejileri kapsar. Kılıcın kontrolünü sağlama ve rakibe karşı doğru hareket etme becerisini geliştirir. Hareketler genellikle zarif ve akıcıdır ancak aynı zamanda son derece etkili olabilir. Kenjutsu'da kuşak renkleri yoktur. Bunun yerine kuşakların deshi, renshi, kyoshi ve hanshi gibi unvanları vardır. Capoeira.
Brezilyalı kölelerin ortaya çıkardıkları spor ve müzik içeren bir savaş sanatıdır. Kökenleri Afrika'dan Brezilya'ya köle ticareti sırasında getirilen Afrikalı kölelerin kültürel ve dövüş sanatı geleneğinden gelir. Bu nedenle capoeira hem dövüş sanatı hem de kültürel bir ifade biçimi olarak gelişmiştir. Akrobatik hareketler, tekerlemeler, zıplamalar, dönüşler ve düşük vuruşlar içeren dinamik ve akışkan bir stile sahiptir. Teknikler genellikle bir partnerle karşılıklı olarak uygulanır ve hızlı tempoda gerçekleşir. Merkezinde ritmik müzik ve şarkılar bulunur. Berimbau, atabaque, pandeiro gibi geleneksel Brezilya enstrümanlarıyla çalınan müzikler capoeira hareketlerini yönlendirir ve ritim sağlar. Capoeira'nın uygulandığı yer roda olarak adlandırılır. Bu genellikle bir dairesel alanda gerçekleşen ve müzisyenlerin ve seyircilerin etrafında yer aldığı bir performans veya eğitim alanıdır. Günümüzde kültürel bir simge haline gelmiş, Brezilya'nın kültürel mirasının önemli bir parçası olarak kabul edilir. Eskrima, Filipinler kökenli geleneksel bir dövüş sanatıdır. Aynı zamanda Kali veya Arnis olarak da bilinir. Kökeni Orta Çağ Filipinlerine dayanan ve günümüze kadar gelişen bir dövüş sanatı ve savunma sistemidir. Genellikle silahlı ve silahsız tekniklerin bir kombinasyonunu içerir. Eskrima'nın temel amacı pratik bir şekilde savunma yapabilme yeteneği kazandırmaktır. Bu dövüş sanatı baston, bıçak veya kılıç gibi çeşitli silahlarla yapılan savunma tekniklerini öğretirken aynı zamanda silahsız saldırılara karşı da savunma sağlar. Modern eskrima eğitimi genellikle öğrencilere önce temel teknikleri, ardından karmaşık hareketleri ve silah değişimlerini öğretmek suretiyle ilerler. Eskrima'nın pratiği, refleksleri geliştirmeyi, koordinasyonu artırmayı ve odaklanmayı sağlamayı amaçlar. Hapkido. Hapkido, Kore kökenli bir dövüş sanatı ve savunma sistemidir. Hapkido geniş bir yelpazede kol ve ayak eklem kilitlemeleri, fırlatma, her türlü ayak teknikleri, el teknikleri ile akrobatik jimnastik, eğme, bükme ve sinir noktalarına baskı tekniklerinin yanında ateşsiz her türlü silahı ustaca kullanmayı, günlük hayatta kullanılan eşyaları birer silaha dönüştürmeyi öğretir. Örneğin sopa, şemsiye, bıçak, yelpaze, toka gibi günlük araç gereçlerin kullanımı da Hapkido'da mevcuttur. Bir spordan ziyade meşru müdafaya uygun bir sanat olduğunu söylemek daha doğrudur. Yaşa bağlı olmaksızın hem kadınlar hem de erkekler tarafından öğrenilebilir. Benzer videolar yapmaya devam edeceğim. Videoların devamı için abone olmayı unutmayın.